Pop müziğin usta ismi Tayfun Duygulu ve eşi Isabella Duygulu son günlerde kabus dolu günler geçiriyor. Çünkü sosyal medya hesaplarına saldıran hackerlar sonrasında banka hesaplarını boşaltmaya çalıştı. O hesaplara tam 181 kez erişim yapılmaya çalışıldı. Savcılığa şikayette bulunan Tayfun Duygulu ve eşi yaşadıkları skandal olayı Kanal D Haber'e anlattı.
Hadi yine iyisin, iyisin, iyisin.
Uzun süredir eşimle birlikte siber saldırı altındayız. Bu süreç bana yapılan hakaretlerle başladı.
Savcılığa başvurduk. Bu suçlularla da yüz yüze gelmek için sabırsızlanıyoruz.
Siber dolandırıcılar pop müziğin usta ismi Tayfun Duygulu'yla mimar eşi Isabella Duygulu'yu saldırı yağmuruna tuttu. Hem banka hem de sosyal medya hesapları çalınmak istendi.
Benim internet bankacılığı adresime giriş yapılmaya çalışıldı.
Saldırılar kim ya da kimler tarafından yapıldı bilinmiyor ancak Duygulu çiftini uykusuz bırakan günler sanal tacizlerle başladı.
O siber saldırılar ilk olarak sosyal medyadan gerçekleşti. Hedefte Tayfun Duygulu'nun eşi Isabella Duygulu vardı. Sosyal medya hesaplarındaki paylaşımların altına hakaret içerikli sözler yazıldı ve o saldırılar her gün arttı.
Hiçbir kadının maruz kalmasını istemeyeceğim çok çirkin yazılar, ailemin görmesini istemeyeceğim çok çirkin hakaretlere maruz kaldım.
Siber saldırganlar Isabella Duygulu'nun e-ticaret hesabına giriş yaptı ve oradan da açık adresine ulaştı. Ardından da ödeme bölümünden internet bankacılığı hesabına giriş yapmaya çalıştı. İşte o sızma girişiminden sonra Isabella Duygulu'ya peş peşe uyarı mesajları geldi.
Duygulu çifti soluğu savcılıkta aldı.
181 adet erişim tespit edildi. Bunlardan bir tanesi başarılı oldu. YouTube'a henüz giremiyorum.
Suçlularla yasalar önünde hesaplaşacağız.
Çift siber saldırıları yapanlardan şikayetçi oldu. Şüphelilerin tespit edilmesini talep etti.